Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam, ikinci yarı hazırlıkları nasıl geçti? Neler söylemek istersiniz?
İkinci yarı hazırlıkları gayet iyi geçti. Geçen Cuma günü de bir kendimizi denemek amaçlı bir hazırlık maçı yaptık. Eksiklerimizi, artılarımızı görmek için. O da gayet başarılı bir maç oldu bizim için. Bu hafta sonu da bu grubun belki de en önemli maçlarından yine Gürpınar'la birlikte oynayacağız. Tüm hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Bugün yılbaşı olmasına rağmen yine antrenmandayız gördüğünüz gibi. Elimizden geleni yapıyoruz. Sonuna kadar da başarmak için elimizden geleni yapacağız.
Evet hocam, bir nevi sezonun en önemli maçlarından birisiyiz. Birinci ile ikinci maçı değil mi hocam? Derbi maçı grubu.
Tabii. Tabii şimdi ben hani ne kadar da grubun genel olarak baktığımızda zayıf olan takımlar olsa da ben bizim grubun iyi olarak gördüğümüz takımların playoff'ta en iddialı takımlar olacağını düşünüyorum. Bu Gürpınar için de geçerli, Bereketli için de geçerli ve son aldığımız duyumlara göre Akkonak'ta da bir hareketlilik olacak. Yani playoff gayet iyi geçeceğini düşünüyorum bu değişimden sonra. Ama ben her zaman da söylediğim gibi Gürpınar, Bereketli takımları playoff'un bence en güçlü takımları.
Yani sizin gruptaki
Bizim gruptaki takımlar yani playoff'u hani ne olur bilemeyiz ama playoff'u çıkarlarsa playoff'un en iddialı takımlar olacağını düşünüyorum yani.
Peki. Başarılar hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.